Arkadaşlar, bugün geçen oynadığımız şey yapmıştık ya, yeni sezon açmıştık. Bugün madene gidecektik de ben o videoyu yapamamışım. 40 tane şey buldum. Bugün keşif yapacağız. Köy bulacağız. Köyü yağmalayacağız. Bakalım şimdi. Gezelim. Bu videoyu stokluyorum yani. 2 gün 3 gündür video atmıyorum. Yani o videoda zaten 40 saniyelik. Bu uzun süreli videoyu da ben en son vardır bir ay olmuştur, 12 gün. Ben bayağıdır video çekmiyorum, düzgün video. O yüzden de sen kanal böyle gelişmiyor. Zaten kanal video atınca da gelişmiyor. Şunları alalım. Bayağı bir fırın yapacağım. Bugün ben böyle yavaş yavaş ilerlemeyi tercih ederim. Bugün yavaş yavaş ilerleyeceğiz. Böyle ilk günler elmas set olmayacağız tabii ki. Ya zaten böyle video dışı çok en fazla yaptığım şey demir bulmak. O da arkadaşlar bir şey olmaz yani. Bir de şuradan şu fırını yaparım bir tane. 3 tane şundan. Şöyle şunları da yapsak. Şunu koysak. Şunu birazcık. Hadi 11 tane koy. Şunu sen pişir. Sizleri şöyle daha iyi görün. Arkadaşlar biraz gezinelim. Ben de yatak olması lazım. Tamam. Bunları aynı rengi koymak için de biraz şey lazım arkadaşlar. Ne desem ne desem boya işte. Bunları da şeylerden elde ediyoruz, çiçeklerden. Üç tane. Ve oldu, bitti.
İkinci güne hayırlı olsun diyelim. Bakalım serinin sonunda kaç gün olacak. Öyle bir mod da yüklemek istiyorum da varsa arkadaşlar linki atar mısınız? Yani bulursam ben de size link atacağım. Açıklama kısmına. Kuşları pek sevmiyorum ya. Biz en önemli şeyi unuttuk arkadaşlar. Bayağı bir başarımız oldu arkadaşlar, bakın. Canavar avcısı dersiniz. Bayağı bir ben yaptım. FPS çok mu kötü ya? Ben onu bir ayarlayamadım. Yok oğlum, altı zaten. Yağmur yağınca FPS'im düşüyor. Kuş ormanından, her ormandan bir tane fidan alacağım. Tamam. Şimdi meşeye geçelim. Meşe. Meşe çok lazım olacak. Yapacağım bu ipleri. Zaten biliyorsunuz bu iplerde en önemli iki odun hem muş hem huş hem de huş diyorum işte arkadaşlar. Hem çam ağacı hem de meşe ağacıdır arkadaşlar. Aha. Hala bir yer bulamadım. Biraz ben buraları hızlandırırım. Eski ismim aklıma geldi. Missy. Arkadaşlar FPS çok düşük olabilir. Özür dilerim. Hala güzel bir yer bulamadım. Bulunca ben size haber vermem lazım. Yoksa video biraz uzun olsa ne olacak zaten. Size değer. Arkadaşlar ben video dışındayken 2 saat maden aradım. Bulamadım zaten. Yani. Sonra bir tane büyük mağara geldi. Ondan da çok böyle elmas bulmaya çalışmadım. Hiç elmasım geldi. Arkadaşlar zaten ilk seri avcı mı? Ama yeni mi edeceğiz bunları? Hayret ya. Ama ben pek inek öldürmediğim için. Domuz yasaktı zaten öldürmemiz. Birazcık ileriye gidelim. Hiç kurulacak bir yer yok arkadaşlar ya. Sevmedim yani buraları. Daha güzel bir yer yapınca öleceğim artık.
Tamam. Koyun bizi doyurdu. Sağ ol koyun. Böyle biraz ilerleyelim. Ben bugün bu sezon bence çam ağaçlarının olduğu güzel bir köylüktür, güzeldir. Oralara güzel bir yer kurmayı tercih ettim. Çünkü arkadaşlar oralarda en güzel olan, en güzel odun bence çam ağacıdır. Aksine neden var ya, aksine neden ne bileyim yani, bilmiyorum. Açlıktan öleceğim ya. Şunları koyalım da. Ah, yoruldum. Bayağıdır da. Şu an saat 8:55, 9 olacak. Yani ben bu videoyu çekerken hem 27 Kasım olması lazım hem de okulun zamanı. Şimdi etlerimizi alacağız. Şu an arkadaşlar video bayağıdır yüklemiyorum. Bugün üst üste 4 tane video gelme olasılığı. Arkadaşlar evet, sonunda bulduk. Sonunda bulduk arkadaşlar. Şuradan biraz fidan alalım. Belki bizim bir yer bulmayız. Aga fidan gelir misin? Fidan bu kadar zor gelen bir şey değil benim bildiğim yani. Anlatıyorsan fidan vereceğim. Ben burada güzel bir yere şey yapmak isterim yani. Yerleşimde böyle köye yakın. Aslında şuraya var ya. Gel bana yerleş diyor şura. Bir de buraya bir yerleşelim var ya, of. Ben yerleşme ustasıyım. İşte buraya güzel bir yerleşme yaparız. Ama böyle dersem çok ağaç var. Ben bunları keserim zaten. Daha çok böyle düzgün çok olduğu yer istiyorum. Çok bir şey istemiyorum ama. Bunları biraz alalım. İlk günden buraya bulmak bence çok iyi bir şey. İşte ikinci bölümde. Bence bugün buraya şey yapmamız lazım yani. Arkadaşlar burası çok güzel. Ama her yer burada kaplı ya. Ben buraları alamam arkadaşlar. Özür dilerim. Bana hem düz ama şunların olmadığı bir yer lazım bana. Şu yerdeki toprak. Yüreğim ağzıma geliyordu. Vallahi az da öleceğim diye korktum.
Arkadaşlar aslında benim burada iyi gibi de. Şimdi ben bunların hepsini topraklaştıramam. En sevmediğim böyle bu olabilir ya. Burada niye var ki yani? Bütün doğayı bozmuş zaten. Sonra şeyler bulduk ya. Bu bölümde Nether'a gitmek isterdim. Ama onu 3. bölümde yaparız diyecektim de bu ne kadar sürüyor? Gel kurt ye gel. Hadi sen öyle bakma. Ne yapıyorsun kurt? Yemiyor mu? Bunlar yemiyor. Tamam, hadi gidelim de. Hala güzel bir yer. Benim oyunun sesini kısmam lazım ya. Oyunun sesi açık kalıyor. Ses 5 yeter ya. Ses bir rahatsız ediyor da. Bence 5 yeterli arkadaşlar. Size göre hangisi? Arkadaşlar öncelikle bir şey demeyi unuttum. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Son videolarıma etkileşim çok az. O yüzden beklerim abonelerinizi, like'larınızı. 30 abone bile olamadık. 23'te miydik neydik en son? Saymayı şey yaptım, unuttum. Orada ne var lan? Bu niye böyle? Burada niye böyle şeyler var ki? Herobrine. Önce ben şöyle bir başlangıç yapsam. Şuraları genişletsem. Nasıl olur? Kötü olmaz aslında ya. Ben buraya da kurulurum. Ama kurulursam buradan kaçamam, gidemem. Şurayı kapatayım o zaman da. Ben önceden bir tane daha dünya kurmuştum köydeyken. O dünya var ya arkadaşlar, köye çok yakında. Bir de çok güzel bir düzlük alan elde etmiştim. Ama tabii build yapamadım. Çünkü köydeyken aklıma hem internetim yoktu. Böyle güzel build'ler bulamadım. Arkadaşlar. Ha, sanki daha ferah bir yere geçmemiz lazım gibi geldi de. Ben şu odunları kesip gelsem acaba nasıl olur? Bence mükemmel mi olur bakayım. Tamam, biz buraya yerleşiyoruz. O zaman şu odunları kesip geliyorum. Arkadaşlar şimdi uyuyacağım. Üçüncü günü geçmemizi size de göstermek isterim.
Ve arkadaşlar 3. gün hayırlı olsun. Bakmayın şimdi ben buraları yine düzelteceğim. Evet arkadaşlar, yaklaşık 3 tek odun topladım. Şuraya da biraz şey yaptım. Şuradan fırınlarını da koyayım. Bu video bence burada bitsin. Bayağı geliştik. Şey yaptık. Odunlarımızı topladık. Akşam olunca da videoyu bitiririz. Ne yaptım söyleyeyim. Şurada çok odun vardı. Kırdım. Yakında şuraları da böyle tamamen verimlilik 5 yapınca şurayı tamamen kıracağım. Evet, ben de bu deri ne arıyor ya? Şunu kırmayı unutmuşum. Bakalım şimdi en iyi işlemdeyiz. Dur sesi aç. Sadece biraz bak. Sadece şu sesi. Bu değil, bu değil. Şimdi arkadaşlar. Sesi iyi dinleyin. Arkadaşlar görüşmek üzere. Şurada uyuyayım, uyuyamıyorum. Bay bay.